Birazdan gerçek süper insanları izleyeceğiz. Arabaların üstünden falan atlıyorlar.
Hiç normal değil.
Bu adam yüzünde bir sürü kaşık dengeleyebiliyor. Bu adam da gerçek hayattaki örümcek adam olarak biliniyor. Önce inanılmaz güçlü olan bu adamı izleyeceğiz. Resmen uçağı çekiyor bu adam.
Böyle bir yarışma mı var? İnsanlar kendi aralarında acaba kim uçağı daha hızlı çekebilir mi diyor. Bu çılgınca bir şey.
Aman tanrım, inanılmaz. Düşünsene, millet uçakları hareket ettiriyor ve bazılarımız da bir tane bile dumbbell'ı kaldıramıyor.
Benden bahsediyor.
<laughs> İnsan uçak çekebildiğini nasıl fark eder? Yani ne oluyor da bugün aa, ilk uçağımı çekeceğim diyorsun. Vay canına.
Oo, şuna bak. Tavaları falan büküyor bu adam.
Tava bükebiliyor.
Tavanız güvende değil artık. <laughs> Harika bir şey.
P U B G'ye göre tava kurşun geçirmezmiş.
Şununla sosisli yapabilirsin.
<laughs> Bu adam da kadınları ağırlık olarak kullanabiliyormuş.
Ne kadar kaldırıyordur sence?
Aa, tahmin etmek ayıp olabilir gibi.
Zekice. Adama kimse bir şey söyleyemez çünkü kadınların kilosunu tahmin etmek ayıp.
Bu adam ateş üflüyor. Şuna bak, <laughs> inanmıyorum.
Ben alevlerin ağzıma tekrar girmesinden çok korkardım.
Aynen. Ya dudakların yanarsa?
Sence durmadan dudakları kuruyor mudur adamın?
Muhtemelen, vay canına. Ağzıyla ne püskürtüyor peki? Sen biliyorsun.
Parafindir bence. Kontrol edin bakın.
Alev püskürtücülerle oynadığımız zamanları hatırladım. Klip, üstüne işediğim kurtulmam gereken bir şiltem var. Bir de güzel bir et yemeği.
Ben yapmıştım onu.
Yani çok havalı. E, çocuğumun doğum gününe çağırırdım.
Dur, ne çocuğu? Çocuğun mu var?
Hayır, bir ateş üfleyen daha buldu.
Evet, arkadaşlarmış.
<laughs> Umarım sevgili olurlar.
Biz de sevgili olup ateş üfleyelim mi ha?
Düşünsene, kocanla nasıl tanıştığını soruyorlar ve aa, birlikte ateş üflüyoruz diyorsun. Yeterince havalı değilmiş gibi. Bu adam da gerçek bir samuray.
Beyzbol topunu ikiye böl.
Japon YouTube kanalları böyle mi oluyormuş ha? <laughs> Bakalım nasılmış.
Japon televizyonu bu.
Neyi böldüğünü görmedim bile.
Ağır çekim.
Kurşun mu o?
Oo.
Ciddi ciddi kurşunu ikiye böldü. Yok artık.
Çok iyi, çok iyi.
Dur.
Çok havalı bir şey bu.
Bir insanın kurşunları ikiye bölemiyor olması gerek. O...
Süper insan.
Bu sadece animelerde mümkün olmalı.
Animeler gerçek oldu.
yirmi beton blok var orada. Bu adam bir çeşit keşiş sanırım. Bilmiyorum. Kel, bu da güçlü demek. Bakalım. Pekala. Vay anasını.
Vay canına. Gücü anime tarzı aşağı inip hepsini kırdı, gördün mü?
Belki de önceden kırıklar.
Sus be.
Gerçek olma ihtimali yok bunun ama.
İnternetteki her şey gerçek. Video ile oynayamazsın Jimmy.
Bilemiyorum. Sonraki videoyu anlayamadım.
İki santimlik bir yumrukla tuğla kırıyor.
İnanmıyorum. Yani bu adam rastgele bir eve girip evi ikiye ayırabilir mi?
Seni bile ikiye ayırır adam. Karşına geçip bir çakarsa parçalanırsın.
Evet ama sonraki süper insan özelliğimiz esneklik. Ayak parmaklarına dokunmakla kalmıyor, ayak parmakları çenesine de dokunuyor.
Nasıl?
<laughs> Bilmiyorum, ne izliyorum ben? Ne yapıyor bu? Oh hayır, yok artık.
Oo, tekerleğe dönüştü.
Tamam.
Kaburgalara bak. Oo.
Burada kaçınız ayak parmaklarına bile dokunamıyor? Ben yapamıyorum.
Ee, sen de yapamıyorsun.
Yaptım.
Ben görmedim.
Yalan söylüyor.
Bazılarımız ayak parmaklarımıza bile dokunamazken insanların bunu yapabilmesi... Aa, çok garip değil mi? Tamam, izlemeyeceğim artık. Sonraki klip, tamam. Bu adam gerçek hayatta Temel Reis'miş. Yok artık.
Bence, bak bence
Ne bu ha? Dur. Yani bilek güreşi için sadece tek kolunu mu çalıştırıyor? Vay canına.
diyorum ki kolunu daha büyük yapan bir durumu var. Ama kesinlikle daha çok ağırlık kaldırıyor onunla. İnanılmaz.
Sadece eli bile sağ kolundan büyük. Öyle çalışmış ki eli büyümüş.
Eldiven alırken kabus yaşıyordur bence adam.
Hiç zorlanmadı bile.
Kocaman eliyle mahvetti adamı, gördün mü? Oo, yapabiliyor mu? Tüm kaşıkları sığdırıyor mu? Manyakça bir şey bu. Bunu beklemiyordum.
Yüzüne kaç kaşık sığdırabiliyor?
Kaşık dengeleme dünya rekoruna doğru koşuyor. Oo, birkaç kaşığı düşürdü şu an.
Aa, gitti parası.
Kaşıkları ağzıyla tutuyor gibi görünüyor değil mi? Onları da sayıyor muyuz?
Aa, sayıyoruz tabii. Hala ekliyor çünkü.
Oo, burnuyla gamzesinin arası.
Kaşık adam geldi.
Aa, biri düştü. Rekor için saydılar gerçi. Elleri çekilmişti.
Sonraki süper insan Matt Stonie ve bu videoda akıl zararı miktarda patates kızartması yiyor.
Midesi insan dışı. Hayatta yapamam ben onu.
Yani sen bir pizzayı bile yiyemiyorsun değil mi? Oynat.
Pizza yemekten terlemeye başladım. Yalan olmasın, pizzayı o kadar da sevmem. Bundan sonra pizza yemeyeceğim. Eve gitmek istiyorum.
Midende şu anda neler oluyor?
Pizza. Soğumuştu, yemek istemiyordum. Badlands Chugs, işte bu.
Üç buçuk litre suyu dikiyor.
Günlük su içme hatırlatmanız geldi işte. Su için.
Ve abone de olun.
Ve lütfen abone olun.
Bize tabii, ona değil. Sıradaki video dengeyle alakalı. Neyin üstünde dengede duracak acaba? Aa, dağların arasında, tamam.
Oh. Oo, iki yüz doksan metre. Kaç fit oluyor o?
Bir fit mi, yüz fit mi bilmiyorum çünkü metre olarak verdi mesafeyi.
Tamam, farklı bir ölçüm sistemimiz var. Oynat bakalım.
Tamam. Oh!
Oo, az daha farklı bir siteye gidiyordu bu video.
<laughs> Şaka mısın?
İnanılmaz bir şey.
Adam tepeden tepeye geçiyor ve emniyet filesi yok, paraşüt yok.
Tepe mi? O dağ ya. Tepe falan değil, dağ.
Ciddi soru.
Dinliyorum.
Sonraki mister Beast videosunda seni dağa çıkarıyorum. O halatın olduğu yere götürüp bir milyar dolar diyorum, tamam mı?
Ucunda bir milyar varsa şimi dansı yapmayı bile denerdim orada.
Böyle mi yapardın?
Ne? Ne mi yapardım?
<laughs> Az önce yaptın, tekrar oynat.
Sen yaptın. Tekrar oynat.
Neyse, bir milyar dolar yapar mıydın?
Yani denemek zorundayım diye düşünüyorum.
Yani bir milyar derseniz Chris hayatını bir hiç için riske atabilirmiş.
Şey gibi Squid Game.
<laughs> Sıradaki süper insan özelliği süper zıplama.
Bunun için de süper insan ayağı gerekir.
Vay canına, ne kadar yukarıda o sence? Bir buçuk, iki metre? Dur, yok artık. Arabaların üstünden mi atladılar?
Arabaların üstünden gördün mü? Aa, şimdi de gösteriş yapıyorlar.
Vay canına.
Bir gün dışarı çıktım ve bir sokak gördüm.
Dur, Chris mi bu?
Aksanımla dalga geçme, değiştiremiyorum, ne yapayım?
Adam, adam uçuyor.
Oo! Olimpiyatlarda bunu kumun üstünde yapan zıplamacılardan biri olması gerekiyor. Neydi adı? Uzun atlama, öyle mi diyorlardı?
Ha, ne bileyim ama sesi sana benziyor.
Elektrik adam.
Çok sesli. Kulaklarım gitti.
Çok sesli. Kesinlikle modern teknoloji ürünü falan değil. Sadece kendi kendine elektrik üretebilen bir adam.
İnanılmaz. Baksana birbirlerine bağlanıyorlar. Bilgi aktarıyorlar resmen. Pşş.
Bu gerçekten gerçek bir süper kahraman. Sonraki süper insan özelliği. Bu adam on metreden havuza atlıyor.
Bunda bir şey yok ki ne? O
Aa, ben de tam diyecektim ki evet bir olayı yok ki bunun ama sonra havuzu gördüm.
çılgınca nasıl düşmedi? <laughs> Baksana nasıl da gaza geldi. Şey diyor, bunu ben yaptım.
Bu minicik havuza ben zıpladım.
Karım bana aptal dedi. Kimmiş ha aptal söyle.
Teşekkürler Norveç.
Evet Norveç. Gerçekten var mısın bilmiyoruz bile.
Şaka mısın? Norveçli insanlar zeki sanmıştım. Bu aptalca şeyleri sadece Amerikalılar yapıyor diye düşünüyordum. Bir dakikada en çok el çırpma raporu. kırk bir, kırk iki, kırk üç. Bir tane kaçırdı mı sayıyorum fark et.
Rekoru parçaladı. Yerle bir etti.
Kim daha yetenekli? Bu çırpan adam mı yoksa Chris mi? Aşağı yorumlara yazın.
Bu hiç adil değil.
Bu adam buz dolu bir küvette oturuyor. Zor olduğuna eminim ve havalı da. Tepki verdiğimiz diğer şeylere kıyasla en normali bu diyebilirim.
Kevin Hart'ın bunu yapmak üzerine bir şovu var. Bu nasıl süper insan özelliği sence?
Değil mi ama? Eminim her atlet büyük bir oyundan sonra buz dolu küvete oturuyordur.
Evet. Evet. Listede değil artık.
Evet, süper insan özelliğini elinden alıyorum.
Çıkart. Ayaklarını mı ortadan kaldıracaksın Jimmy?
<laughs> Ayaklarını alıyorum. Tamam, Rubik küp çözme dünya rekoru.
Gözü kapalı çözüyor. Oo baksana. Algoritmayı çalıştırdı. Güzel. Aa ne kadar da agresifti değil mi? Dünyanın en agresif hareketiydi ve sonra da çok sessiz kaldılar.
Ben Rubik küp çözmeyi bilmediğim için ne kadar etkileyici olduğunu anlayamıyorum.
Bayağı.
Sana güveniyorum. Şimdi bu gerçek hayatta örümcek adam.
Vay be.
Evet.
Bayağı kol gücü gerekiyor buna.
Hadi canım.
Evet, tırmanamayacağı bina yok.
Yok artık. Tom Holland dikkat et. İşini kaptırmak üzeresin. Epey etkileyici aslında, tamam. Bu da arı adam. Arılarıyla etrafta yürüyormuş.
Ve marka ayakkabılarıyla.
İnanılmaz. Burnunu falan kapatmıyor mu?
Iıı.
Tamam. Şey, başka süper insanlar da var ama burada bitireceğim. Bugünlük yeter.